Merhaba çocuklar. Bugün her zaman olduğu gibi yine faydalı bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü konumuz tartma. Çocuklar, tartma deyince aklımıza genel olarak kilogram gelir. Ve biz kilogramı kısaca kilo diye ifade ediyoruz. Markete gittiğimizde, manava gittiğimizde, pazara gittiğimizde bize mesela 3 kilo elma verir misin abi, amca diyebiliyoruz, değil mi? Aslında bunun ifade edilişi kilogramdır. Şimdi bizim bir merdivenimiz vardı çocuklar ve bu merdiveni biz uzunluk ölçüleriyle kullanmıştık. Şimdi bunu ağırlık ölçülerine uyarlıyoruz. Bakın, kilometreydi, şimdi kilogram oldu. Hektometreydi, hektogram oldu. Dekametreydi, dekagram oldu. Metreydi, gram oldu. Desimetre desigram oldu. Santimetre santigram oldu. Milimetre miligram oldu. Aynı şeyi burada da ağırlık ölçülerinde de kullanabiliriz. Merdiven yine aynı merdiven. Bir de bu kilogramın 3 birim üstünde de ton var çocuklar. Ton hepsinden daha değerli. Yani şöyle bir durum vardı. Kilogramla miligram arasında en değerlisi, en büyük olanı kilogram diye ifade edilir. Uzunluk ölçülerinde de kilometre en büyüğüydü, en uzunuydu, en değerlisiydi. Burada da en değerlisi kilogramdır. Gram ortada bir değere sahiptir. Miligram da en küçük olanıdır. Şimdi aralarında çocuklar gördüğünüz gibi üçer birim var ve her birim 10 kat demektir. Yukarıdan aşağıya dönüştürme yaparken çarparız, aşağıdan yukarıya dönüştürme yaparken de böleriz çocuklar. Neyle çarparız, neye böleriz? Şimdi kilogramı grama çevirirken kaç birim var bakalım? 1, 2, 3. 3 birim var. Her birim 10 katı ifade ediyorsa 10, 100, 1000 kattır. Yani 1000'le çarpıyor oluruz. 1 kilogram 1000 gram eder. 1 kilogram 1000 gramdır. Gördüğünüz gibi. Gramı miligrama çevirecek olursak yine bakın 1, 2, 3 birim var. Yani 1000 kat, 10, 100, 1000 kat. 1 gram 1000 miligramdır. Aynı şey de tonla kilogram arasında geçerlidir. Tonla kilogram arasında yine 3 birim vardır. Ton yani 1 ton 1000 kilogram eder. Bizim bu konuda işimize yarayacak olanlar ton, kilogram, gram ve miligram ve aralarında biner kat vardır çocuklar. Sırayla aralarında biner kat vardır. Başka bir şeyi bilmemize gerek yok. Aralardaki ölçüm birimlerini şimdilik bilmemize gerek yok. Gelelim yarım ve çeyrek kilograma. Çocuklar, 1 kilogram 1000 gramdır dedik. Yarım kilogram kaç gram olur? 1000'in yarısı eder. 1000 bölü 2.
500 gramdır yani. Şimdi peki çeyrek kilogram ne eder? Çeyrek 1 bölü 4'tür değil mi çocuklar? Yani bir bütünün 4'e bölümü olarak ifade edilir. O zaman 1 kilogram 1000 gramsa çeyrek kilogram 1000 bölü 4 gramdır. Yani 1000'i 4'e böldüğümüzde 250 gramdır çocuklar. Bakın, kesir olarak ifade edersek eğer yarım kilogram 1 bölü 2 kilogram demektir. Yarım kilogram aslında 1 bölü 2 kilogramdır. Yani bir bütünün 2'ye bölümü. Çeyrek kilogram ise 1 bölü 4 kilogramdır. Bir bütünün 4'e bölümü. Şimdi böyle olunca 1000'i 2'ye bölerseniz 500 gram olur. 1000'i 4'e bölerseniz 250 gram olur. Evet. Burada da aynı şeyler anlatılıyor. Arkaya geçelim. Kilogram ve gramın birlikte kullanımı. Kilogram ve gram tabii ki birlikte kullanılabilir. Hemen bir örnekle gösterelim. Bakın burada bir eşit kollu terazi var. Burada sarı nesne var ve sarı nesneyi dengelemek için buraya ağırlıklar konuluyor. Ne zaman bunlar dengelenirse sarı nesnenin ağırlığı o kadardır diyebiliriz. Yani buradaki nesnenin ağırlığı buradaki nesnenin ağırlığına eşit olur dengelendiği zaman. Bakalım burada neler var? 2 tane 2 kilogram var. 1, 2, 3 tane 250 gram var. Bir tane de 100 gram var çocuklar. Kilogramı kilogramla toplayacağız. Gramları da gramlarla toplayacağız. 2 tane 2 kilogram 4 kilogram eder. 3 tane 250 gram 750 eder. Bir de 100'e ekle 850 gram eder. Hepsi birlikte 4 kilogram 850 gramdır. Yani sarı nesnenin ağırlığı 4 kilogram 850 gram eder. Evet, bu da böyle. Ton ve miligramın kullanıldığı yerler. Bakın çocuklar, biz merdiven gösterdik az önce size. Bu merdivende ton en yukarıdaydı. Miligram neredeydi? En aşağıdaydı. Tekrar yazalım mı? Yapalım mı bu merdiveni? Hadi hatırlayalım tekrar. Ton. Şu aralardakileri bilmiyoruz. Bilmemize gerek yok. Kilogram. Bu aralardakileri de bilmeyelim. Gram. Bu aralardakileri de bilmeyelim. Miligram. Gördüğünüz gibi her dördünün arasında üçer birim var. Yani 10, 100, 1000 kat. O zaman en üstteki ton en değerli, en büyük olan, en alttaki miligram da en küçük olandır. O zaman en büyük olan büyük kütleli nesneleri tonla ifade ederiz. Ton birimi kullanırız.
En küçük olan nesnelerde de miligram birimini kullanırız. Burada filde tonu kullanırız. Sinekte miligramı kullanırız. Burada yeşil askeri araçta tonu kullanırız. Burada ataçta miligramı kullanırız. Kamyonda tonu kullanırız. Yunus'ta tonu kullanırız. Evet çocuklar, devam edelim. Tartma birimleri arasındaki ilişkiler demiş. Zaten bundan bahsettik. Çeviri yapacağız çocuklar. Hemen diğer kitabıma geçiyorum. Ton ve kilogram. Ton ve kilogram arasında kaç kat vardı? 1000 kat vardı. 1 ton 1000 kilogramdı. O zaman 2 ton 2000 kilogramdır. 5 ton 5000 kilogramdır. 3 ton 3000 kilogramdır. Peki 3000 kilogram kaç tondur? 3 tondur. 3 sıfır atarız. Bakın.